8. Sınıf LGS Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa 412 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf LGS Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa 41211. Bizim zamanımızda şiir, hayatımızın içinde yer alan ve ruhumuzu ince söyleyişleriyle besleyen bir türdü. Şiirin etkisi, 15-20 sene öncesine göre çok çok azaldı. İnternet üzerinden de dolaşıma girmesine rağmen şiirin etkisi azalmaya devam etmektedir. Bunun temel sebebi, hayatın bugünkü koşullarının heyecan, zevk, merak unsurlarını anlık duygular haline getirmesidir. Şairin ilham aldığı bir melek yok artık. Melekler hayatımızdan çekildi. Onları hayatımızdan çekilmeye zorladık. Artık ilhamı, içi boş şeylerden alıyoruz. Bu metnin yazıldığı türle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Bir kişinin başından geçen olaylar aktarılmıştır. B. Düşünceler bir olay örgüsü çerçevesinde dile getirilmiştir. C. Düşünceler kanıtlama amacı güdülmeden öznel bir üslupla ifade edilmiştir. D. Bir konuyla ilgili tespitler bilimsel gerçekliğe uygun olarak anlatılmıştır. Cevap C. 12. Avustralya'da yaşayan Rebecca isimli bir kadın, dünyada sadece 80 kişide görülen süper otobiyografik hafızaya sahip. Rebecca, bugüne kadar yaşadığı en önemsiz olayları bile gayet net hatırlayabiliyor. Çocukken okuduğu kitapların hemen hepsini cümlesi cümlesine ezbere anlatabiliyor. Çoğu insanın gıpta edebileceği bu yetenek, sonradan olumsuz bir duruma dönüşebiliyor. Yeni şeyler öğrenme konusunda zaman zaman güçlükler çeken Rebecca, hatıralarıyla baş etmekte zorlanıyor. Bu özel durum, yeni öğrenmelere yer açan unutmanın ne kadar güzel olduğunu gösteriyor. Bu medya metninin yazılış amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Olay yorumlama, bilgi aktarma. B. Bilgi aktarma, ikna etme. C. Kültür aktarma, olay yorumlama. D. İkna etme, kültür aktarma. Cevap A. 13. ilçe çapında düzenlenecek müzik yarışması için A ve B okullarından Ebrar, Gülsüm, Kemal ve Murat seçilmiştir. Birlikte müzik grubu kuracak olan bu isimler, davul, gitar, piyano ve yan flüt çalacaktır. Bu kişilerle ilgili bilinenler şunlardır. Her bir kişi sadece bir müzik aleti çalacaktır. Gülsüm davul çalacaktır. Murat, gitar ve piyanodan birini çalacaktır. Kemal'in yan flüt ve piyano çalmayacağı bilinmektedir. A okulundan seçilenler davul, yan flüt ve gitardan ikisini çalacaktır.
Kemal ve Gülsüm farklı okuldan seçilmiştir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenir? A. Gülsüm ve Ebrar aynı okula gitmektedir. B. Kemal gitar çalacaktır ve B okulundadır. C. Ebrar A okulundadır ve yan flüt çalacaktır. D. Kemal ve Murat aynı okula gitmektedir. Cevap C. 14. Nasıl başladı, ne vakit başladı bilemiyorum ama ilk belirtiler 9 yaşımda iken ortaya çıktı. Misafirlerle bahçede oturuyorduk. Yaşlı bir adam saati sordu. Aksi gibi, kimsede saat yoktu. Eniştem içeri, saate bakmaya koştu. Ben o sırada, 3'ü 20 geçiyor, deyivermiştim. Boğaz'dan geçen vapurlara bakıp zamanı bazen dakikası dakikasına kestirmek mümkündü. Görünürde vapur olmadığı anlaşılınca gözler fal taşı gibi açıldı ve hep bir ağızdan dediler. Bilmem, dedim. Dilimin ucuna geliverdi işte. Rahmetli halam, tesadüf a canım, dedi. Attı tuttu işte. Olmaz mı böyle şeyler? Öbürküler de, evet, tesadüf, dediler. Diye de eklediler. Bu metinde boş bırakılan yerlerden herhangi birine mantık akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilemez? A. Ama bu kadar olur yani. B. Aslında saati biliyordu. C. Saati tutturmama önce kimse şaşırmadı. D. Peki ama nasıl bildin? Cevap B. LGS Çalışma Kitabı, 8. Sınıf Türkçe, TC İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 412 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.